Yani on iki Temmuz. Birazdan çekilişi yapacağım. Ben normalde çekilişi tek tek yazıp kura çekecektim. Ama bu çok zamanımı alır. sekiz binden fazla yorum var. Ayrıca bir internet sitesi keşfettim. Onda birkaç dakika içinde çekilişi çekebiliyoruz. Birazdan dediğim internet sitesinden çekilişi yapacağım. Yaparken de ekran görüntüsünü kaydedeceğim. Beraber kimlerin kazandığını göreceğiz. Tekrar söylüyorum. Çekilişi kazanamayanlar sakın üzülmesin. Artık tek bu kanal değil, diğer kanallarımızdan da sık sık çekiliş yapacağız. Barbie kanalındaki çekilişte sonsuz hareket Barbie vermeyi düşünüyoruz. Pony kanalında desenli poniler, kardeşimin kanalı Minişler L P S Maya ve benim kanalım Minişler Cupcake T V'de de miniş ve miniş eşyaları hediye edeceğiz. Ayrıca ben bu kadar katılımın olacağını beklemiyordum. sekiz bin yorum için çok teşekkürler. Hadi artık çekiliş yapalım. Evet, çekilişi kazananları hep beraber gördük. Şimdi isimlerini tek tek okuyacağım. Fok Miniş'in kanalı, Aslı Koca, Şevval Ekinci, Şeker Diyarı, Nurdan Geyik, Seda Er, Azra Sevimli, Azra Açıkgöz, Minişler L P S Pembiş T V ve Azra Erik. Kazananların içinde üç tane Azra var. Kazananlar bana şu anda ekranda yazılı olan Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Instagram hesabı illa size ait olacak diye bir şey yok. Tanıdığınız birinin hesabından da mesaj atabilirsiniz. Mesajda bana adresinizi yollayacaksınız ki ben de size kargo ile yollayabileyim. Kargo ücreti bize ait. Siz hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Minişler elinize ulaştığında da resmini çekip yollarsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden iyi günler de kullanın. Hoşça kalın.